Merhaba. Bugün sizlere yüze hacamatın nasıl yapıldığını anlatacağım. Genellikle sırt, omuz, göğüs gibi bölgelere uygulanan hacamat nadiren kişilerin tercihine göre yüze de uygulanır. Yüz hacamatı yapılırken genellikle üç veya dört kupa kullanılır ve elmacık kemiklerinin olduğu yanak bölgesi, alın bölgesi veya çene altı gıdı bölgesi gibi alanlara uygulanır. Bu uygulama öncesinde ve sonrasında ciltte gözle görünür değişimler hemen fark edilir. Yüz hacamatı, cildin kan dolaşımını artırarak cildin daha canlı ve parlak görünmesine yardımcı olabilir. Ayrıca bu uygulama ciltteki sıkılaşmayı destekleyebilir ve cildin genç ve sağlıklı kalmasına katkıda bulunabilir. Yüze hacamat uygulaması sırasında hafif bir acı hissedilebilir ancak genellikle dayanılabilir bir düzeydedir. Uygulama sonrasında ise ciltte hafif kızarıklıklar oluşabilir ancak bu durum geçicidir ve kısa sürede normale döner. Sonuç olarak, yüze hacamat uygulaması cildin sağlığını destekleyebilir ve genç ve canlı bir görünüm elde etmenize yardımcı olabilir. Ancak bu uygulamayı yaptırmadan önce mutlaka bir uzmana danışmanız önemlidir. Sağlıklı ve güzel bir cilt için doğru adımları atmayı unutmayın. Teşekkürler.